Bu hafta ilk durağımız İngiltere. Leicester City ligin dibine demir atan Sheffield'ı 5-0 mağlup etti. Çağlar Söyüncü 90 dakika sahada kalırken Cengiz kadroda yer almadı. West Bromwich ise deplasmanda Crystal Palace'a 1-0 mağlup olarak kümede kalma umutlarını iyice tüketti. Okay ve Mbaya Diagne 90 dakika sahada kaldı. Derby County sahasında Millwall'e 1-0 mağlup oldu. Millwall'in tek isabetli şutu golle sonuçlanırken Kazım 90 dakika sahadaydı. Geçiyoruz İtalya'ya. Milan puan kayıplarını durduramıyor. Napoli'ye 1-0 mağlup olarak ikincilik şansını da zora sokan Milano ekibinde Hakan Çalhanoğlu 60. dakikada yerini Brahim Diaz'a bıraktı. Juventus deplasmanda Cagliari'yi 3-1 yenerken Merih Demiral sakatlığı sebebiyle forma giymedi. Temsilcilerimizin formalarını giydiği Sassuolo ve Verona mücadelesinden Sassuolo 3-2 galip ayrılarak kötü gidişe dur dedi. Mert Çetin ve Mert Müldür forma giyemezken Kaan Ayhan oyuna sonradan dahil oldu. Koray Günter ise 55. dakikada oyundan alındı. Fransa'da zirveyi yakından ilgilendiren maçta Lille ve Monaco 0-0 berabere kaldı. Lille'de Yusuf 89. dakikada, Burak Yılmaz ise 79. dakikada oyuna dahil oldu. Almanya'da Werder Bremen Bayern Münih'e 3-1 mağlup oldu. Ömer Toprak 90 dakika forma giydi. Bundesliga 2'de ise Fortuna Düsseldorf ile Sandhausen 0-0 berabere kaldı. Kenan Karaman 90 dakika forma giydi. İspanya'da Getafe zirve mücadelesi veren Atletico Madrid ile 0-0 berabere kaldı. Maça 11'de başlayan Enes Ünal 90+1'de oyundan alındı. Hollanda Ligi'nde Heracles ADO'yu 2-1 mağlup etti. Sinan Bakış takımının ilk golünü atarken Ahmet Kutucu ise oyuna sonradan dahil oldu. Feyenoord deplasmanda PSV ile 1-1 berabere kalırken Orkun 90 dakika sahada kalarak başarılı bir oyun çıkardı. Haftaya daha güzel haberlerle görüşmek dileğiyle.